Momha. Güven. Oyun devam ediyor ama Nizamettin baktı, pasını verdi. Isaac oyunu sürdürüyor. Bu arada Gökhan Fenerbahçe'de yerde hala ve ciddi bir sorun yaşıyor olabilir. Yavaş yavaş kalktı. Fenerbahçeli futbolcular sinirlendi ve bu arada Bekir'in Yiğit İncedemir'in üzerine gidişi, Lugano katılıyor onlara ve oyun alanı bir anda karıştı. Emre Belözoğlu ve Lugano, Bekir'in başlattığı gerginlik aslında tam olay yatışırken
Yalnız yalnız burada hakem e, son derece şey yani e, net faulleri çalmıyor.
çok geç kaldı değil mi?
Yani hakem yaptı gerginliği.
Belki şunu söyleyebiliriz. Gökhan'ın yere düştüğü andan itibaren geçen süre fazla oldu ve hakem müdahale edebilirdi burada.
Hı. Hayır, ondan değil, ondan sonra da yani net fauller oluyor, devam diyor.
Evet, şurada Gökhan yerde kaldı ve oyun devam etti. Manisa Sporlu futbolcular hücuma çıktıkları için.
Mesela şurada da faul var, ona da devam diyor. Mesela Isaac'e yapılan faul.
Evet, işte buradan sonra Gökhan kalkamadı ve bu gerginlikler yaşandı.
Ha.
Aytekin Durmaz bakalım ne yapacak? BEKİR en uzak noktaya gitti. Olaydaki ilk isim de o, onu yanına çağırıyor şimdi Aytekin Durmaz. Diğer tarafta da Yiğit'i çağıracak herhalde. Yanına iki baş aktör, onlar da az önceki pozisyonda. BEKİR gidiyor. Yiğit yavaş yavaş Aytekin Durmaz'ın yanına gidiyor. Nasıl bir karar bekliyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum abi. Hakem ne gösterecek, ne yapacak artık yaptıktan sonra göreceğiz.
İki futbolcu kaldı yanında, Yiğit ve BEKİR. Evet. Sarı kart iki futbolcuya. Yiğit İncedemir ve BEKİR sarı kartı gören oyuncular işte. Yiğit ve Bekir'in mücadelesi sanki bir güreş gibi başladı. Ardından itişmeler. Maçın üçüncü sarı